Kıtlama mevzusu.
Ya bu kıtlama meselesi gerçekten insanların böyle çok taktığı bir şey. Bu kıtlama önemli bir şey değil. Bu ses çıkması, eklemlerden ses çıkması önemli bir şey değil. Normal. Herkeste var. Evet.
Ha, kıtlayınca şey yapmıyor.
Evet. Normal. Rahatlamıyorsun. O psikolojik bir şey.
O kadar. Ama parmağı yapamıyoruz diyorsun.
Normal yani. Evet. Onu yapamıyoruz. Onu
Buradan duyuruyorum parmağı isteyenlere.
bu
Özellikle o kendini biliyor.
kuaför parmağı.
Böyle burada topuzu olan bir abim var benim. Bu parmağı özellikle istiyor ama Serdar abi tanırsın. Fikret abi de çok istiyor benim parmaktan.
Ya Fikret isterse yaparım.